Only A Gamer ekranlarından herkese selamlar, ben Abdullah. Evlere kapanıp kaldığımız bugünlerde oyunlar çoğumuzun en büyük yoldaşı haline geldi. Günün büyük bir kısmını alan yapımların bazıları hoş hikayeler, bazıları ise eğlenceli mekaniklerle ilgimizi alıyor. Yalnız bazı oyunlar var ki ne kadar aptal, ne kadar kaliteli olursa olsun bağımlılık yaratan oyunlar. İşte asıl tehlikeli olan onlar. Hazırsanız kör olana kadar ekrana bakalım, gecenin dördünde uyanıp istediğimiz şey olmuş mu diye kontrol edelim, elektrik faturasını kökleyelim ve listeye geçelim. bir numara Knight Online. Knight'tan bahsetmeden önce hemen söylemem gereken bir şey var. Aranızda mutlaka Knight yerine Silk Road, Metin iki, Ultima, WoW oynayanlar olmuştur zamanında. Knight ben oynadığım için listede var, tamamen torpil meselesi. M M O çılgınlığının dünyayı ele geçirdiği yıllarda Türkiye'yi kasıp kavuran Knight'ı yaklaşık dokuz sene oynadıktan sonra gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Arkadaşlar, oyun bağımlılık yapıyor. Zamanın ruhunu kavramış bir oyun olarak kendisinden beklenen her şeyi veren oyun, sizleri sabahtan akşama kadar bilgisayarda tutacak güce sahip. iki numara Football Manager. Bir Excel tablosuna kaç saat bakabilirsiniz? Ya da vazgeçtim, soruyu biraz daha zorlaştırayım. Bir Excel tablosuna kaç saat boyunca eğlenerek bakabilirsiniz? Normal bir insansanız cevabınız çok kısıtlı bir süreyi kapsayacaktır. Ha, Football Manager oyuncusuysanız durum vahim. Tüm gameplay'in bir tablodan isim seçip başka bir tabloyu sürüklemek olduğu bu oyunu nasıl binlerce saat oynadım ben de bilmiyorum. Ne olur sormayın. üç numara Europa Universalis dört. Hazır Excel tablolarından bahsetmişken Paradox oyunlarından bahsetmezsek büyük ayıp olur. Tüm amacı Excel'i eğlenceli hale getirmek olan Paradox, Europa Universalis dört ile internetteki en büyük bağımlılık makinelerinden birini yaratmış. bin dört yüz kırk dört yılından bin sekiz yüz yirmi bir yılına kadar giden oyunda gözleriniz klavyeye düşene kadar imparatorluğunuzu yönetiyor, düşmanlara korku salıyorsunuz. dört numara Counter Strike. İçimden bir ses sene altmış dokuz bin dört yüz yirmi olsa dahi Counter Strike'ın popülaritesini kaybetmeyeceğini söylüyor. Sadece Dust iki'de dahi binlerce saat öldürebileceğiniz oyun yıllar içinde arkadaşlarla toplanıp halı sahaya gitmek gibi hayatın bir parçası haline gelebiliyor. Ve ne yaparsanız yapın bir noktadan sonra Counter Strike'ı hayatınızdan çıkaramıyorsunuz. beş numara Civilization beş. Saat yirmi bir kırk beş. Bir, bir tur daha, oyunu sonra kapatacağım. Saat sıfır sıfır otuz. Bir, bir, bir tur daha, bir tur daha sonra uyuyacağım. Saat sıfır üç on beş. Bir, bir tur daha, sonra uyuyacağım. Saat sıfır altı kırk beş. Bir tur daha. Döngü bitiyor diye söylemeyi bırakmadım bu arada. Söylemekten yorulduğum için bıraktım. Yoksa Civilization'ın bir tur daha sonra bırakıyorum döngüsü en azından otuz iki saat sürüyor. altı numara League of Legends. iki bin on iki yılında daha ortada bir Türkiye sunucusu yokken başladığım League of Legends'ı bugün oynuyor olmam oyun hakkında gerçekten çok şey söylüyor. Asla olduğu yerde kalmayan, bazen iyi bazen kötü yönde değişen League of Legends, hakkında fikriniz ne olursa olsun yıllar boyunca her türlü trendin üstesinden gelip oyuncu sayısını koruyabilmiş bir yapım. LoL yıllar boyunca oynanabilen bir oyun. Not: League of Legends dediğim her yeri kesip Dota iki derseniz maddeyi Dota iki maddesi olarak değerlendirebilirsiniz.
yedi numara Skyrim. Skyrim benim şahsen pek oynadığım bir oyun değil ama oyunun iki bin on birdeki çıkışından bu yana kesintisiz oynayan bir arkadaşım var. Onun yanında dura dura oyunun epey bağımlılık yapan bir şey olduğunu fark ettim. Skyrim'i çok oynamama sebebim bu dahi olabilir. B E adlı bu arkadaşım on yıldır Skyrim'de her türlü mod ve settingle oynadı. Denemediği şey kalmadı desem muhtemelen yanlış olmaz. Ve eminim ki iki ay sonra Skyrim indirdim yine diye mesaj atacak bana. Evet, bir listemizin daha sonuna geldik. Bağımlılık yapan oyunlardan en beğendiklerimizi listelediğimiz bu videoda olmasını istediğiniz başka oyunlar da var mı? Önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olarak, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.